Bize attığı iftiraya bakın. Bunlardan olduğu iddia edilen bir kişinin bunların belli bir maddi kaynağını başka bir yere aktardığına dair bir tespitleri üzerine 7 kişilik bir grup kuytulcu bunu kaçırıyorlar. 12 gün işkence yapıyorlar. Ailesi haber veriyor ve biz bunu 12 gün boyunca arıyoruz ve onlar bırakmak zorunda kalıyorlar. Sonra iş yargıya intikal ediyor ve netice itibariyle bu 7 kişi tutuklanıyor. Vesaire vesaire. Şimdi yani bir mahkeme kararı var mı? Sen önüne gelen her rapora inanıyorsun. Bir ispat eder misin bunları? Sen bakansın. Sen bu konuya niye giriyorsun ki yani? Sen konuyu inceledin mi? Sen konuyu biliyor musun? Bu kişinin, bu kaçırıldığı iddia edilen kişinin çıktıktan sonra, tekrar evine döndükten sonra yaptığı açıklama var. Sana onu izlettiler mi acaba? Bu işin Furkan Vakfı ile alakası olmadığını söylediği, kendi evinde rahat koltuğunda otururken yaptığı açıklama var. Evinde bir tek eşi var, kendisi var. Ve bunun Furkan Vakfı ile alakası olmadığını söylüyor. Daha sonra neden ifade değiştiriyor biliyor musun? Bizzat bu şahıs geldi bana kendisi anlattı. Vallahi billahi. Polisler, senin polislerin evine gidiyorlar gece vakti, tehdit ediyorlar. Sen neden böyle ifade verdin? Savcıya verdiği ifade de var. Savcıya, devletin adliyesinde savcıya verdiği ifade var. Bunun Furkan Vakfı'yla alakasının olmadığını, mafya tipli insanlar tarafından kaçırıldığını, kollarında dövme olan insanlar tarafından kaçırıldığını ve kendisinin namaz kılmasına bile müsaade etmeyen insanlar tarafından kaçırıldığını kendi söylüyor. Sonra bu şahıs ifade değiştiriyor. 2 ay sonraydı herhalde. Ve neden ifade değiştirdiğini bana kendi söylemişti. Kendi evine gelen, geceliğin gelen polislerin kendisini tehdit ettiklerini ve başka bir mahkemeden ceza alacağını, ifadesini değiştirmediği takdirde ceza alacağını kendisine söylüyorlar. Korkuttular. Buradan taşındı. Antalya'ya taşındı. Orada da peşini bırakmadılar ve orada bu şekilde konuşmasını sağladılar. İfade değiştirttiler. Senin polislerin yaptı bunu da.
Bu şahsın o olaydan kurtulduktan sonra, eğer doğruysa böyle bir olay olduysa, kurtulduktan sonra yaptığı açıklama. İzleyelim.
Beni kaçıranları tanımıyorum. Daha çok mafyavari tipli insanlardı. Namaz kılmama bile müsaade etmediler. Abdest suyu istediğim zaman bile onu bile vermekten çekinen insanlardı bunlar. <clears throat> Bunlar epey bana işkence ettiler. İşkence esnasında para istediler. Bunların olmadığını görünce daha sonra beni serbest bıraktılar. Daha sonra tekrar geleceklerini de söylediler. Tekrar böyle bir şey yapabileceklerini de söylediler. Bunlarla daha önceden de ben bundan bir hafta önce, 10 gün önce zaten savcılığa suç duyurusunda da bulunmuştuk bazı insanlarla ilgili. Bunların zaten suç duyuruları bulunmakta zaten. Bunlarla ilgili suç duyurusu bulunmakta. Furkan Vakfı'yla ve Furkan Gönüllüleriyle ilgili bir onlarla ilgili bir içeri alınma olayı duydum. Bunlarla ilgili hiç alakalı olmadığını da biliyorum. Bazılarına işkence edildiğini biliyorum. Bunlar için de çok üzüldüm. <clears throat> Bunlar için de çok üzüldüm. Furkan Vakfı'nın ailemle, çocuklarım üzerinde epey bir emeği var. Epey emeği var. Bu Furkan Vakfı zaten hizmet yapan, hayır işleriyle uğraşan bir vakıf. Bunlarla hiçbir alakasının olmadığı yoktur yani bunlarla alakası yoktur. Ve aynı zamanda şimdi de savcılığa gidip ifade vermeye gideceğim zaten.
Gördünüz. Ama bunu böyle, bakın böyle söyleyen bir insan kendi evinde rahat rahat oturup bu şekilde video çekiyor. Ondan sonra ertesi gün de savcılığa gidiyor, aynı bu şekilde ifade veriyor. Ve bu kişi daha sonra ifade değiştiriyor. Ve bana kendisi anlattı. Polislerin gelip kendisini tehdit ettiğini. Ve sen bizi mahvettin demişler. Bütün projemiz çöktü senin yüzünden demişler. Bu kadar uğraştık, bunların üzerine yıkacağız. Senin yüzünden proje çöktü demişler. Bana bunu kendisi anlattı. Ben ne bileyim onun evine polislerin gece vakti geldiğini. Bana anlatmasa ben nereden bileceğim?
Yani bilir bilmez iftira atma, günaha girme. Sonra bu kişi rapor alıyor. 3 kaburgasının kırık olduğuna dair. Sonra öğrendi ki o da yalan. O da yalan. Ya nasıl aldılar bu raporu? Bu kişinin kız kardeşi gidiyor adli tıptan, emniyetçiler olmadan, işin içinde istihbarat olmadan bu raporu adli tıp ona verir mi? Film çekmeden rapor veriyor adli tıp. 3 kaburga kırık diye. Ben bunu daha evvel yayınladım. 4 tane uzmanın yazılı raporu var elimizde. Hepsini ben bunları daha evvel gösterdim. Profesörler, doçentlerin imzalı raporları var. Radyoloji uzmanları ve bu filmde kırık yoktur diyor. Hastane adli tıp çekmiyor o gün. Perşembe gününe, salı günü gidiyorlar. Perşembe gününe gün veriyor. Bu kişi çarşamba günü gidip başka hastanede çektiriyor ve ona göre gidip adli tıptan güya rapor alıyor. Adli tıp kendisinin çekmediği filme göre rapor veremez. Hiçbir hastane vermez. Adli tıp zaten vermez. Ve o hastanenin çektiği filmi de ben başka hocalara, profesörlere gösterdim. Onlardan gelen raporlar. 4 tane yazılı rapor, 3 tane sözlü rapor. 7 tane uzman bu filmde kırık yok dedi. Bunun da yalan olduğu ortaya çıktı. Sen ne biliyorsun da iftira atıyorsun bana? Yani sen günah kazanmaya bu kadar meraklı mısın? Niye günahını çoğaltmaya çalışıyorsun? Günahın mı az? Önüne her konan rapora inanıyorsun. Yani bunun bu konuyla ne alakası var? Yani senin yaptığın darpla bunun ne alakası var? O olay olsa ne olur, olmasa ne olur? Polis böyle davranabilir mi? Biz bunu konuşmalıyız. Başka bir şey için de yürüyüş yapmış olabiliriz. Ya sen değil misin daha evvel de bizi darp ettiren? Ha, 2017 22 Nisan'ında o zaman bu olay mı vardı?
2017, 2016'da Erzin'de otobanda bizi darp ettiren, konferansı iptal ettiren, sonra da oraya gideceğimiz zaman basın açıklaması yapmak için gideceğimiz zaman yolu, o koskoca otobanı kapattıran, orada bize tomayla, copla müdahale ettiren 2016 yılında 29 Mayıs'ında sen değil misin? 2017 22 Nisan'ında müdahale ettiren sen değil misin? Bizi 2018'de hapse attıran sen değil misin? Teravih namazı kıldırtmayan, 47 kişiyi gözaltına aldıran, darp ettiren sen değil misin? İtikafta 500 insanı, 400 civarında Adana, 100 civarında da başka şehirlerde 5-600 kadar insanı sen gözaltına aldırmadın mı? Bunu yapan sen değil misin? Şimdi bu olay boş ver bu olay. Hadi bu olayı bilmiyorsun. Ya camiye müdahale eden sen değil misin? Şimdi sen bundan dolayı mı bu zulmü yaptırdın? Bırak da ona mahkeme karar versin. İki tane bilirkişi raporu çıktı. İkisi de bu arkadaşların lehine. Kaburganın da kaburga kemiklerinin de kırık olmadığı ortaya çıktı. Yalan olduğu ortaya çıktı. Yani bu yürüyüş bizim hakkımız. Başka bir şey için de yürüyebiliriz. Filistin için de yürüyebiliriz. Yani bu konuyla alakası yok. Biz yasal hakkımızı kullanıyoruz. Mesele bu. Sen buna izin vermiyorsun. Mesele bu. Örtbas etme suçunu. Şu yapılan işkenceleri örtbas etmeye çalışma. O olay için olur, başka bir olay için olur, önemli değil. Önemli olan biz bir yere saldırdık mı? Hayır, yürüyüş yaptık. Hepsi bu, yapacaktık, bırakmadın.